Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. on dokuzuncu mektup Mucizat-ı Ahmediye Risalesinden devam ediyoruz. <clears throat> on birinci işaret. onuncu işaret nasıl ki Şecer taifesindeki Mucize-i Nebeviye'yi gösterdi. on birinci işaret dahi cemadatta taş ve dağ taifesinin Mucize-i Nebeviye'yi gösterdiklerine işaret edecek. İşte biz de o çok kesretli misallerinden yedi sekiz misali zikredeceğiz. Birinci misal, Allame-i Mağrib Kadı İyaz Hazreti Kadı İyaz Şifa-i Şerif'inde ulvi bir senetle ve Buhari sahibi gibi mühim imamlardan nakli sahih ile haber veriyorlar ki Hadim-i Nebevi Hazreti İbn Mesud der ki biz Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yanında taam yerken taamın tesbihlerini işitiyorduk. İkinci misal, nakli sahih ile Enes ve Ebu Zer'den Kütüb-ü Sahiha haber veriyorlar ki Hazreti Enes Hadim-i Nebevi demiş ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın yanındaydık. Avucuna küçük taşları aldı, mübarek elinde tesbih etmeye başladılar. Sonra Ebu Bekir Sıddık'ın eline koydu, yine tesbih ettiler. Ebu Zerr-i Gıfari tarikinde der ki, sonra Hazreti Ömer'in eline koydu, yine tesbih ettiler. Sonra aldı, yere koydu, sustular. Sonra yine aldı, Hazreti Osman'ın eline koydu, yine tesbihe başladılar. Sonra Hazreti Enes ve Ebu Zer diyorlar ki, ellerimize koydu, sustular. Üçüncü misal, Hazreti Ali ve Hazreti Cabir ve Hazreti Ayşe-i Sıddıka'dan nakli sahih ile sabittir ki, dağ, taş, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a Esselamu aleyke ya Resulallah diyorlardı. Hazreti Ali'nin tarikinde diyor ki, Bidayet-i nübüvvette, Nevahi-i Mekke'de Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ile beraber gezdiğimizde, ağaç ve taşa rast geldiğimiz vakit Esselamu aleyke ya Resulallah diyorlardı. Hazreti Cabir tarikinde der ki, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam taş ve ağaca rast geldiği vakit ona secde ediyordular. Yani inkiyat edip Esselamu aleyke ya Resulallah diyordular. Cabir'in bir rivayetinde Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ferman etmiş. İnni le'a'rifu haceren kâne yusellimu aleyye. Bazıları demişler ki o Hacerül Esved'e işarettir. Hazreti Ayşe'nin tarikinde demiş. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ferman etmiş.
Lemme istakbaleni Cebrailu bir risaleti cealtu leemurru bihacerin ve la şecerin illa kâle esselamu aleyke ya Resulallah. Dördüncü misal, nakli sahih ile Hazreti Abbas'tan haber veriyorlar ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Abbas ve dört oğlunu Abdullah, Ubeydullah, Fazl, Kusem beraber mülaet denilen bir perde altına alarak üzerlerini örttü, dedi. Ya Rabbi, hâzâ ammi ve sinvu ebi ve hâulâi benuhu festurhum minen nâri kesetri iyyâhum bimulâeti deyip dua etti. Birden evin damı ve kapısı ve duvarları amin, amin diyerek duaya iştirak ettiler. Beşinci misal, başta Buhari, İbn Hibban, Davud, Tirmizi gibi kütüb-i sahiha, müttefikan Hazreti Enes'ten, Ebu Hureyre'den, Osman Zinuray'den, Aşere-i Mübeşşere'den, Said İbni Zeyd'den haber veriyorlar ki, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam, Ebu Bekir Sıddık, Ömerül Faruk ve Osman Zinnureyn ile Uhud Dağı'nın başına çıktılar. Cebeli Uhud ya onların mehabetlerinden veya kendi sürur ve sevincinden lerzeye geldi, kımıldandı. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ferman etti ki, Usbut ya Uhud, fe innema aleyke beniyyu, nebiyyun ve sıddîkun ve şehiden. Şu hadis Hazreti Ömer ve Osman şehit olacaklarına bir ihbar-ı gaybidir. Şu misalin tetimmesi olarak nakledilmiş ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den hicret ettiği ve küffarlar takibe çıktıkları vakit Sebir namındaki dağa çıktılar. Sebir dedi: Ya Resulallah, benden ininiz. Korkarım benim üstümde sizi vururlarsa Allah beni tazip eder. Onun için korkarım. Cebeli Hira çağırdı. Ya Resulallah ileyye, bana gel. Bu sır içindir ki ehli kalp Sebir'de havf ve Hira'da da emniyeti hissederler. Bu misalden anlaşılır ki o koca dağlar birer müstakil abdir, müsebbihtir ve vazifedardırlar. Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı tanır ve severler. Başıboş değillerdir. <clears throat> Altıncı misal, nakli sahih ile Hazreti Abdullah İbni Ömer'den haber veriyorlar ki, demiş, Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam minberde hutbe okurken وَمَا قَدَرُ اللّٰهَ حَقَّ قَدْرِهِ وَالْأَرْضُ جَمِيعًا قَبْضَتُهُ يَوْمَ الْقِيَامَةِ وَالسَّمَاوَاتُ مَطْوِيَّاتٌ بِيَمِينِهِ ayetini okudu ve dedi: İnnel cebbaru yuazzimu nefsehu ve yekulu enel cebbaru enel cebbaru enel kebirul muteal dediği vakit minber öyle sarsıldı ve öyle lerzeye geldi ve titredi. Korktuk ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ı düşürecek bir derecede sallandı. Yedinci misal, nakli sahih ile Habrul Ümme ve Tercümanul Kur'an olan Hazreti İbni Abbas ve Hadim-i Nebevi ve Ulema-i Azime-i Sahabeden olan İbni Mesud'dan haber veriyorlar ki, demişler, Fethi Mekke gününde Kabe ve etrafında taşlar rasasla mıhlanmış üç yüz altmış sanem vardı. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam elinde kavse benzer bir değnekle o sanemlere birer birer işaret ederek Cel hakku ve zehakal batil innel batile kâne zehuka deyip hangisine işaret etti yere düştü. Sanemin yüzüne işaret ettiyse arkasına düşer, arkasına işaret ettiyse yüz üstüne düşer ve hakeza. Sanemler yere yuvarlandılar. Sekizinci misal, meşhur Buhayra-i Rahib'in meşhur kıssasıdır ki, nübüvvetten evvel Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam amcası Ebu Talip ve bir kısım Kureyşi ile beraber Şam tarafına ticarete gidiyorlar. Buhayra-i Rahib'in kilisesi civarına geldikleri vakit oturdular. İnsanlar ile ihtilat etmeyen münzevi Buhayra-i Rahip birden çıka geldi. Kafile içinde Muhammedül Emin'i Aleyhisselatü Vesselam gördü. Kafileye dedi, şu Seyyidül Alemin'dir ve peygamber olacaktır. Kureyşliler dediler, neden biliyorsun? Mübarek rahip dedi ki, siz gelirken baktım ki havada üstünüze bir parça bulut vardı. Siz otururken şu Muhammedül Emin Aleyhisselatü Vesselam tarafına bulut meyletti, gölge yaptı. Hem görüyordum ki taş, ağaç ona secde eder gibi bir vaziyet gördüm. Bu ise nebilere yapılır. İşte bu sekiz misal gibi belki seksen misal var. Bu sekiz misal birleştirilse öyle kopmaz bir zincir olur ki hiçbir şüphe onu koparamaz ve sarsamaz. Şu cins mucize umumiyeti itibariyle, yani cemaatın davayı nübüvvete delil olarak konuşmaları manevi tevatür hükmünde yakini ve kat'iyeti ifade eder. Her bir misal mecmuun kuvvetinden kendi kuvvetinden fazla bir kuvvet daha alır. Evet, zayıf bir direk kuvvetli direklerle omuz omuza geldiği vakit muhkemleşir. Zayıf kuvvetsiz bir adam asker olup orduya girse öyle kuvvetleşir ki bin adama meydan okur.
on ikinci işaret. on birinci işaretle alakadar olan üç misal fakat gayet mühim misallerdir. Birinci misal, وَمَا رَمَيْتَ اِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللّٰهَ رَمَى Nas-ı kat'isiyle ve ehli tahkik umum müfessirlerin tahkikıyla ve umum ehli hadisin ihbarıyla Gazve-i Bedir'de şu ayet haber veriyor ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam bir avuç toprak ile küçük taşları aldı, küffar ordusunun yüzüne attı. Şahetil vucuh dedi. Şahetil vucuh kelimesi bir kelam iken onların her birinin kulağına gitmesi gibi o bir avuç toprak dahi her bir kafirin gözüne gitti. Her biri kendi gözüyle meşgul olup hücumdayken birden kaçtılar. Hem Gazve-i Huneyn'de başta İmam Müslim olarak ehli hadis haber veriyorlar ki Gazve-i Huneyn'de Bedir gibi küffar şiddetle hücum ederken yine bir avuç toprak atıp şahetil vucuh diyerek her birinin kulağına bir şahetil vucuh kelimesi girdiği gibi biiznillah her birinin yüzüne bir avuç toprak gitti, gözleriyle meşgul olup kaçtılar. İşte Bedir'de ve Huneyn'deki harika olan şu hadise esbab-ı adi ve kudret-i beşer dahilinde olmadığından Kur'an-ı Mucizül Beyan وَمَا رَمَيْتَ اِذْ رَمَيْتَ وَلَكِنَّ اللّٰهَ رَمَى ferman eder. Yani o hadise kudret-i beşer haricindedir. Kuvvet-i beşeriye ile değil, kuvve-i beşeriye ile değil, belki fevkalade bir surette kudret-i ilahiye ile olmuştur. İkinci misal. Başta Buhari, Müslim, Kütüb-i Sahiha haber veriyorlar ki, Gazve-i Hayber'de bir Yahudi kadını bir keçiyi biryan yapıp pişirmiş. Gayet müessir bir zehir ile zehirlemiş. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a göndermiş. Sahabeler yemeye başladılar. Birden ferman etti. İrfe'u eydiyekum inneha ahbaretni enneha mesmume. Yani pişirilen keçi bana der ki ben zehirliyim diye haber veriyor. Herkes elini çekti. Fakat o şiddetli zehirin tesirinden Bişr İbnül Bera aldığı bir tek lokmadan vefat etti. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam o Zeynep ismindeki kadını çağırdı, ferman etti. Neden böyle yaptın? O menhuse dedi. Eğer peygamber isen sana zarar vermeyecek. Eğer padişah isen insanları senden kurtarmak için yaptım. Bazı rivayette onu öldürtmemiş, bazı tarihte öldürtmüş. Ehli tahkik demiş ki kendi öldürtmemiş fakat Bişr'in veresesine verilmiş, onlar öldürmüşler.
Şu vakayı acibedeki vecih-i icazı gösterecek iki üç noktayı dinle. Birincisi, bir rivayette var ki o keçinin kolu haber verdiği vakit bazı sahabeler de işittiler. İkincisi, hem bir rivayette vardır ki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam haber verdikten sonra dedi: Bismillah deyiniz, ondan sonra yiyiniz. Zehir daha tesir etmeyecektir. Şu rivayeti Çendan İbni Hacer-i Askalani kabul etmemiş, fakat başkaları kabul etmişler. Üçüncüsü, hem dessas Yahudiler Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a ve mukarrebini sahabeye birden darbe vurmak istedikleri halde birden gayipten haber verilmiş gibi hadisenin inkişafı ve destilerinin akim kalması ve o ihbarın ifade ettiği vaka doğru çıkması ve hiçbir vakit sahabeleri nazarında mütehalif bir haberi görülmeyen Zat-ı Ahmediye'nin şu keçinin kolu bana söylüyor demesi, herkesin kulağıyla o keçiden o sözü işitmesi kadar kanaat-ı kat'iyeleri olmuş. Üçüncü misal, Hazreti Musa Aleyhisselam'ın yedi beyza ve asa mucizesine nazire olarak üç hadisede bir mucize-i Ahmediye. Birincisi, Hazreti İmam Ahmed İbni Hanbel, Ebi Said el-Hudri'den tahric ve tasrih eder ki, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam, Katade İbni Numan'a karanlıklı, yağmurlu bir gecede bir değnek verir ve ferman eder ki, sana lamba gibi onar arşın her tarafta ışık verecek. Evine gittiğin zaman bir siyah şahıs gölge göreceksin. O şeytandır. Onu hanenden çıkar, tard et. Katade değneği alır gider. Yedi beyza gibi ışık verir. Evine gider, o siyah şahsı görür, tard eder. İkincisi, bir menba-ı garayip olan Gazve-i Kübra-i Bedir'de Ukkaşe İbnül Muhassinil Esedi'nin müşriklerle dövüşürken kılıncı kırıldı. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ona kılınca mukabil kalınca bir değnek verdi. Dedi, bununla harbet. Birden değnek biiznillah uzun beyaz bir kılınç oldu. Onunla harbetti. Hayatı miktarınca ta Yemame Harbi'nde şehit oluncaya kadar boynunda taşıdı. Şu hadise kat'idir. Çünkü Ukkaşe bütün hayatında onunla iftihar etmiş ve o kılınç El-Avn namıyla meşhur olmuş. İşte Hazreti Ukkaşe'nin iftiharı ve kılıncın avn namıyla kılınçların fevkinde iştiharı şu hadisenin iki hüccetidir.
Üçüncüsü, İbni Abdilber gibi bir allame-i asır ve ehli tahkikin büyüklerinden nakl ve tasih ediyorlar ki, Gazve-i Uhud'da Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın halazadesi olan Abdullah İbni Cahş harp ederken kılıncı kırıldı. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam ona bir değnek verdi. O değnek onun elinde bir kılınç oldu. Onun ile harp etti. O eseri mucize olan kılınç baki kaldı. Meşhur İbni Seyyidin Nas siyerinde haber veriyor ki, bir zaman sonra Abdullah o kılıncı Buay Türki namında bir adama iki yüz liraya sattı. İşte bu iki kılınç Asay Musa gibi birer mucizedir. Fakat Asay Musa vefat-ı Musa'dan sonra veçi icazı kalmadı. Fakat şunlar baki kaldılar. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as salavat.